Merhabalar, AYT Biyoloji'den güzel bir mini deneme çözeceğiz. Sistemler var bol miktarda, bir tane de sona ek olarak genden proteine koydum. Çünkü önemli bir konu ve büyük ihtimal iki tane soru gelecek bu sene biyoteknoloji kısmından ya da gen mühendisliği kısmından da bir soru geleceğini düşünüyorum. O yüzden dikkatli olmamız gereken bir kısım. Ben sorulara başlayacağım. Eğer herhangi bir sorunuz olursa ya da aktaramadığım bir yer olursa yorum kısmına yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım yine. Şimdi 34. soruya baktığımda ne görüyorum? Bir sindirim sistemi sorusuna benziyor. Bakalım ne demiş bize? Demiş ki buna göre ifadelerden hangisi yanlıştır? Bizim için yanlışı sorması burada önemli bir detay. Çünkü ben çok sık yaparım. Yanlışı soruyordur, gider doğruyu falan işaretlerim. O yüzden dikkatli çözmek gerekiyor bu tür sorularda. Şimdi olayları birazcık inceleyelim. Amino asitin amonyak üreye çevrilmesi var. Amino asitin proteine dehidrasyonu var. Proteinlerin de polipeptitlere tekrar dönüşmesi var ve bunların arasında dipeptit grubu koyulmuş. Bakalım değişik bir grafik. 4 numaralı olay midede gerçekleşir. 4 numaralı olaya bakalım. Proteinlerin polipeptitlere yani yapısının bozularak hidrolize uğramasından bahsediyor burada ve bu nerede gerçekleşir diye soruyor. Tabii ki midede gerçekleşir ama şunu da karıştırmayacaksınız. Biz proteinlerin kimyasal sindirimini evet nerede başlatıyoruz? Midede. Fakat kimyasal sindirimi midede noktalamıyoruz. Çünkü proteinleri midede küçük polipeptitlere çevirdikten sonra ince bağırsaktaki dipeptidaz, aminopeptidaz gibi hormonlarla artık en küçük hale çeviriyoruz. Bu yüzden bu önemli bir detaydı. İsterseniz tepkimeyi de şuraya yazalım. Proteinler ne olacak buradaki midedeki pepsin enzimiyle birlikte neye dönüşecek? Polipeptitlere dönüşecek. Polipeptitlerde amino asitlere ince bağırsak tarafı ince bağırsakta pankreastan gelen hormonlarla amino asitlere çevrilecek diye not ekleyelim. 3 numaralı olay sırasında ATP harcanır. 3 numaralı olaya bakın. 3 numaralı olayda bir dehidrasyon sentezi var. O yüzden burada ATP harcanması olağandır. 4 numaralı olayda görevli enzim sadece ince bağırsaktan salgılanır. 4'e bakalım. Burada proteinlerin polipeptite dönüşmesi ince bağırsakta olduğunu vurgulamıştık zaten. Doğru. 2 numaralı olay karaciğerde gerçekleşir. 2 numaralı olay nerede? Amonyağın üreye çevrilmesi. Evet, buradaki amonyak üreye sadece karaciğer tarafında gerçekleşir.
Bu yüzden karaciğer vücutta çok önemli bir yere sahiptir. 2 numaralı olay karaciğerlerde gerçekleşir. Ha, bunu okuduk zaten. Tamam. 1, 4, 5 ve 6 numaralı olaylar sindirimdir. Şimdi amino asitten amonyak, bakın bu bir sentez. Dipeptit, amino asit, evet sindirim. 5 polipeptitten dipeptit, bu da sindirim sayılabilir. Fakat buradaki amino asitin amonyağa dönüşmesi sindirim olarak isimlendirilmez. Yani 34. sorumuz için cevap Edirne olacak. 36'dayız, bir üreme sistemi sorusu. Demiş ki K, M, L kısımlarından hangileri doğrudur? K kısmında oogenez gerçekleşir. K'ya bakalım. K'da ne var? Yumurtalık kısmı var. Yumurtalıkta da oogenezin gerçekleştiğini söyleyebiliriz yumurta üretimiyle birlikte. Segmentasyon, yani buradaki zigotun ilk bölünmeleri dediğimiz evreler L'de, yani falop tüplerinde başlar. Doğrudur. M kısmında embriyo gelişimi gerçekleşir. M'ye bakın. M'de endometrium görüyoruz ya da diğer ismiyle rahim. Burada artık zigot embriyo haline geldikten sonra bütün bölünmeler gerçekleşir ve önemli olarak ne gerçekleşecek? Organogenez olayları gerçekleşecek ve lizozim enzimleriyle birlikte de buradaki hücre göçleri ve hücreler arasında ölümler de gerçekleşecek. K kısmında FSH ve LH hormonları üretilir demiş. K kısmında FSH üretilirken LH nereden üretilip FSH nerede üretilecek? Folikül stimüle hormon hipofizde üretilecek. Bu yüzden yanlış bir öncül. Cevabımız da Denizli. Buna düşmemek gerekiyor. Zaten böyle sorularda birkaç öncül üzerinden bize değerlendirme yaptırılıyor. Burada FSH'in hipofiz tarafından üretildiğini bilmemiz gerekiyor. Geçtik Huxley teorisi olan bir soru. Şimdi demiş ki bize aşağıdaki şemada sarkomer yapısı verilmiştir. Buna göre kasılma sırasında hangisi gerçekleşir? Ben şimdi neyi inceliyorum? Kasılmayı inceliyorum. O zaman buna göre bir değerlendirme yapmam lazım. A bandına bakıyorum. A bandının boyu hiçbir koşulda değişmeyecek. Bu yani herkesin bilmesi gereken bir şey. Sayısalcı olsun olmasın, eşit ağırlıkçı olsun olmasın illaki bir yerde denk gelmiştir sarkomer boyunun A bandı boyunun değişmediğine. I bandı daralır demiş. I bandına bakıyorum. Kasılma sırasında buradaki iki çizgi, Z çizgisi birbirine yaklaşacağı için I bandı da daralır. Çünkü A bandı hareketsiz kalacak. Kasın hacmi azalır. Kas sıkıldığında hacminde ne olur? Bir artış meydana gelir. Bu yüzden hatalıdır. H bandı daralır. Evet, sıkıldığında Z çizgileri birbirine yaklaştığı için buradaki H bandında bir daralma görülebilir. Cevap Ceyhan olacak.
30. soru bir sinir sistemi sorusu. Bakalım. Demiş ki miyelinli ve akson çapları verilen impuls hızlarını kıyaslayın demiş. Ben çok vaktinizi almayayım diye soruları detaylı okumuyorum. Siz durdurup okuyabilirsiniz. Şimdi miyelin kılıfın olması bize ne yapacak? Hızı çok çok artıracak. Ama şu hataya düşmeyin. Miyelin kılıf mı hızı daha çok artırır aynı koşullarda akson çapı mı? Miyelin kılıf her zaman akson çapından hızı daha çok artırıcı bir etkiye sahiptir ki bunu zaten bize kıyaslatmayacaklar. Miyelin kılıfın var olduğu ne var? 2 ve 4 var ve bu 2-4 arasında akson çapı en büyük olan 2. O zaman hızın en büyük olduğu da neredir buradaki? 2 numaralıdır. Ama şunu dese Ranvier boğum sayısı, şunu unutmayın, impuls hızı miyelin kılıf akson çapıyla doğru orantılıyken Ranvier boğum sayısıyla ters orantılıdır. Bu yüzden 2'nin hızı büyük olacak miyelin kılıfı olduğu için 4'ten. Şimdi miyelin kılıfı olmayanları bir arada sıralayalım. Akson çapı büyük olan 3 numaralı olduğu için o da 1'den büyük olacak. Cevabımız da 2, 4, 3, 1, 30 Ceyhan seçeneği gelecek diyebiliriz. Artık son sorumuzdayız. Bir genden proteine sorusu, santral dogma. Aşağıda DNA replikasyonu ve protein sentezi sırasında gerçekleşen bilgi akışı gözlenmiştir, özetlenmiştir. Pardon. <coughs> Hangisi hatalıdır diye sormuş. Şimdi bir numaralı olay sırasında ortamdaki deoksiriboz sayısı azalır. Bir numaralı olay bize neyi gösterirdi? Buradaki transkripsiyonu, yani DNA sentezini. 2 numaralı yer mRNA sentezini gösterecek. 3 numaralı olayda artık translasyon. Güzel, bunları yazdık. Şimdi bir numaralı olay gerçekleşirken deoksiriboz miktarı azalır. Neden? Çünkü benim elimde iki tane zincir var. Ben bu zincirden iki farklı DNA ürettim. Yani şuradaki zincirleri dışarıdan hazır olarak vücudumdaki deoksiriboz şekerleriyle ne yaptım? Ürettim. Bu yüzden ortamdaki deoksiriboz şekerinde azalma beklenir. Keza bu 2022 AYT sorusunda çok benzer bir soruydu. Bu yüzden bu sorulara dikkat etmemiz gerekiyor. 2 numaralı olay sonucu su açığa çıkar. Her sentezin sonucunda unutmamamız gereken en temel şey suyun açığa çıkacağıdır. Buradaki tepkimeler dehidrasyon tepkimesi ve su açığa çıkmasını bekliyoruz. Ama şunu da böyle kodlamayın. Her su açığa çıkan tepkime de dehidrasyon, yani sentez tepkimesi değildir. Örnek, Solunum bir yıkım tepkimesidir ama açığa su çıkar gibi. 1, 2, 3 numaralı olaylarda ATP enerjisi harcanır. 1, 2, 3 hepsi dehidrasyondur ve burada ATP harcanır. Canlıların tamamında 3 numaralı olay gerçekleşir. Evet ama sadece bu bilgiler bize yetmez. Canlıların tamamında aynı yer ve organelde gerçekleşir. Yani nerede? Ribozomda. Bir canlı hücrem olduğunu düşünürsem bunun zarlı olup olmaması bizi hiç ilgilendirmiyor. İlla ki bir yerde bir ribozom olacak ve bu ribozoma bağlanan bir mRNA ya da DNA şifresi olacak ve buna bağlı olarak ne olacak? Polipeptit üretimi sağlanacak diyeceğiz. Bu yüzden bu da doğru. Bir hücrenin yaşam döngüsünde olayların gerçekleşme sıklığı 2-3'e eşit bir şeklindedir. Şimdi burada şunu diyor aslında sana. Bakınca bunu anlaman gerekiyor. Her mRNA ve protein sentezi için DNA'nın sentezlenmesi şart değildir. Bu yere kadar çok güzel. Doğru. Fakat her mRNA sentezlendiğinde ya da her protein sentezleneceği zaman da mRNA sentezlenmesi gerekli değildir. Peki bunu nasıl nota dönüştüreceğiz? İsterseniz hemen şuraya yazayım sizin için. Her protein sentezi için mRNA ve DNA sentezi gerekli değildir. Biraz kötü yazıyorum, kusura bakmayın. Çünkü olan mRNA kullanılabilir. Tamamdır. Evet, notumuzda düştüğümüze göre bu sorumuzun cevabı ne oldu? Edirne seçeneğinde geldi. Böylelikle 5 sorumuzun da sonuna gelmiş olduk. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Farklı bir videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenip yorum yapabilirsiniz.